Mekanizma tekniği, İvme analizi, vektör devre denklemleri, skaler denklemlere çözümü ikinci örnek. Şekilde verilen uzuvlu mekanizma yatay düzlemde hareket ediyor ve dört numaralı uzvun açısal hızı ve ivmesi verilmiş. iki numaralı uzvun üzerindeki B noktasının ve C noktasının çizgisel ivmesi isteniyor. Aynı zamanda iki numaralı uzvun açısal ivmesi isteniliyor. Bu mekanizmanın daha önce hız analizini gerçekleştirmiştik. Yine skaler denklemlerle. O videoyu seyretmediyseniz seyretmenizi tavsiye ederim. Hız analizi sonucunda B noktasının hızını, C noktasının hızını ve iki numaralı uzvun açısal hızını bulmuştuk. Hatta üç numaralı uzvun radyal yöndeki hızını da belirlemiştik. Şimdi aynı denklemleri kullanarak ivme analizini gerçekleştireceğiz. E, bunun için de daha önce türevini almış olduğumuz skaler denklemlerin bir kez daha türevini alarak ivme denklemlerini elde edeceğiz. İki değişkenin çarpımı söz konusu. Dolayısıyla denklemin sol tarafından iki tane terim olacak. Ee, önce theta bir dördün türevinin türevini alıyoruz. Dolayısıyla dört numaralı uzvun açısal ivmesi olacak demektir. Ve daha sonrasında da sinüs theta bir dördün türevini alacağız. Sinüs theta bir dördün türevini alacak olursak da theta bir dördün türevi çarpı kosinüs theta bir dört gelecek. Zaten önünde eksi r bir dört var. Onu da yerleştirdiğimizde denklemin sol tarafını tamamlamış olacağız. Denklemin sağ tarafında ise S bir dördün e, türevi var. S bir dördün bir kez daha türevi, ikinci türevi olacak. Çarpı kosinüs theta bir iki ve kosinüs theta bir ikinin türevi eksi S bir üçün türevi çarpı theta bir ikinin türevi çarpı sinüs theta bir iki olacak. Ve bu terime baktığımızda bu terimde üç tane türev e, terimi olacak. S bir dört değişken, theta bir iki türevi değişken ve sinüs theta bir iki var. E, o yüzden de üç tane gördüğümüz gibi terim geliyor. Birincinin türevini alacak olursak S bir üçün türevi, diğerleri aynı, çarpı çarpı. İkincinin türevini alacağız, diğerleri aynen kalacak. Ve üçüncünün türevini alacağız, diğerleri aynen kalacak. Birinci denklemimizin türevini bu şekilde ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. İkincinin türevini de aynı şekilde elde edeceğiz. Dolayısıyla R bir dört sabit, theta bir ikinin türevinin bir kez daha türevi kosinüs theta bir dört olacak. R bir dört theta bir dört türevi çarpı kosinüs theta bir dördün türevi. Bu da eksi olacak. Theta bir dördün gelecek, karesi olacak. Sinüs theta bir. Yine aynı şekilde iki tane terim buradan, üç tane terim buradan, toplamda beş tane terim de denklemin diğer tarafında. Artık elimizde iki tane denklem var. Bu denklemdeki bilinmeyenler neler? Bu denklemdeki bilinmeyenler theta bir ikinin ikinci türevi ve S bir üçün ikinci türevi olacak. Bu denklemde de yine düzenleme yapalım. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. Bu denklemleri çözerken sadece bizden verilen konum istenildiği için ivme denklemlerini elde ettikten sonra aslında bilinenleri yerine yerleştirebiliriz.
Burada kolaylık olsun diye öncelikle teta bir dördü yerleştirecek olursak gördüğünüz gibi e, sinüs doksan bire eşit olacak. Kosinüs doksan sıfıra eşit olacak. Yine aynı şekilde ikinci denklemde de yerleştir. Ve e, elde etmiş olduğumuz denklem şu o denklem takımına dönüşür. E, burada gördüğünüz gibi teta bir iki eksili bir terim. Bu ise pozitifli bir terim. Aslında sinüs teta bir iki kosinüs teta bir ikiye eşit. Çünkü kırk beş derece. Bunları taraf tarafa toplayacak olursanız bunlar birbirlerini götürecekler. Denklemin sol tarafında R bir dört ortak parantezinde teta bir ikinin ikinci türevi artı teta bir dördün karesi ve eksi. Denklemin diğer tarafında da yine ortak parantez alacak olursanız S bir üçün ortak parantezini alacak olursanız kosinüs teta bir iki artı sinüs olacak. Öbür tarafta da yine e, şu terimler. Bu terimleri de yine ortak parantez alacak olursanız S bir üç çarpı T çarpı teta bir ikinin türevinin karesi çarpı kosinüs teta bir iki artı sinüs. Burada verilenleri yerine yerleştirecek olursanız ve sadece bilinmeyen S bir üç olduğu için S bir üçü çözebilirsiniz. O da eksi on nokta altı yüz otuz yedi metre bölü saniye kare çıkıyor. Eksi olmasının sebebi nedir? Eksi olması üç numaralı uzvun, üç numaralı uzvun A B doğrultusu boyunca A'ya doğru hareket ettiğini göstergesi. Çünkü S bir üç radyal yöndeki değişimi gösteriyor idi. A B doğrultusu boyunca negatif yönde, yani A B'den A'ya doğru bir ivme olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde bu ifadede eksi bir ile çarpacak olursak ki burada S bir üçün ikinci türevlerinden kurtulacağız. Artık bunu teta bir ikinin ikinci türevi için çözeceğiz. O zaman eksi bir ile çarpıp yine taraf tarafa toplayacak olursak denklemleri S bir üçten, S bir üçün ikinci türevinden kurtulmuş olacağız. Böyle bir durumda da sadece bilinmeyen teta bir ikinin ikinci türevi. Verilenleri yine bu denklemde yerine yerleştirecek olursanız ve teta bir ikinin ikinci türevi için çözecek olursanız kırk sekiz nokta dokuz yüz kırk altı radyan bölü saniye kare buluyorsunuz. Pozitif bir değer çıkıyor. Pozitif bir değer olması da bize iki numaralı uzvun açısal ivmesinin saat dönüş yönünün tersi istikametinde olduğunu gösteriyor. Artık biz teta bir ikinin ikinci türevini biliyorsak, yani iki numaralı uzvun açısal ivmesini biliyorsak B noktasını, iki numaralı uzvun üzerindeki B noktasının ivmesini ve C noktasının ivmesini bulabiliriz. Hız bulurken yapmış olduğumuz gibi R B'nin pozisyonunu yazacak olursak ve bunun türevini alacak olursak hızını verecek, onun da türevini alacak olursak ivmesini verecek bize. Ki burada da gördüğünüz gibi ivme iki bileşenden oluşuyor. Bir bileşen şu, diğer bileşen de. Buna baktığınızda bu bileşen neyi gösteriyor? Bakın eksi kosinüs teta bir iki, sinüs teta bir iki normal ivmeyi gösteriyor.
Bu ise teğet ivmeyi gösteriyor. Yani B noktasının iki numaralı uzuvun üzerindeki B noktasının iki tane bileşeni var. Bunlardan bir tanesi normal ivme, B'den A'ya doğru olan, bir diğeri de teğet ivme. Teğet ivmenin yönü ne tarafa doğru? Şuradan bulacağız. Eksi yönde bir bileşen var ve pozitif yönde bir bileşen var. Gördüğünüz gibi yine A B'ye dik. O yüzden zaten teğet ivme demiştik. Verilenleri yerine yerleştirir, hesaplamaları gerçekleştirirseniz sonuçta gördüğünüz gibi B noktasının ivmesini I yönünde şu yönde ve Y yönünde şu yönde ivme bileşenlerinin olduğunu görüyoruz. Bunların karelerinin karekökünü aldığımızda da yedi nokta sekiz yüz elli üç metre bölü saniye kare çıkıyor ve yatayla yapmış olduğu açıyı da hesapladığımız zaman yüz doksan dört nokta yetmiş dört derece. Aynı şekilde C noktasının ivmesini de hesaplayabiliriz. C noktasının pozisyonunu yazmıştık. C noktasının hızını da yazmıştık. Aynı şekilde zamana göre türevini alacak olursak yine ki burada iki tane terim olacak ve bunun türevi çarpı diğerler olduğu gibi yazılacak, artı diğerler olduğu gibi yazılıp şuranın türevi alınacak. Gördüğünüz gibi. Yine bu noktada zaten C, C noktası da iki numaralı uzun üzerine göre iki tane bileşeni olacak. Normal ivmesi ve teğet ivmesi. Verilenleri ve bulunanları yerine yerleştirdiğimizde ve gerekli düzenlemeleri, çarpımları gerçekleştirdiğimizde R C'nin iki tane bileşen olduğunu görüyoruz yine aynı şekilde. Ve bunların karelerinin kareköklerini aldığımızda da bize C noktasının ivmesini verecek. C noktasının ivmesi on bir nokta sıfır elli dört metre bölü saniye kare çıkıyor. Yönü ne tarafa doğruymuş? Yatayla yapmış olduğu açı yine aynı açı. Dolayısıyla yüz doksan sekiz nokta yetmiş dört derece oluyor. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların sürekli için kanala abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.